Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Vatikan'ın, Katoliklerin ruhani lideri ve Vatikan Devlet Başkanı Papa Franciscus'un Çeçenler ve Buryatları ile ilgili açıklamalarından dolayı özür dilediğini bildirdi. Zaharova, başkent Moskova'da düzenlediği basın toplantısında, güncel konulara dair açıklamalarda bulundu. Papa Franciscus'un Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin değerlendirmelerde bulunurken Çeçenler ve Buryatları en zalimler olarak tanımladığını anımsatan Zaharova, Vatikan'ın bu nedenle Rusya'dan özür dilediğini belirtti. Zaharova, bugün diplomatik kaynaklardan Vatikan'ın açıklamasını aldık. Bu açıklamada şu ifadeler yer alıyor: Vatikan Devlet Sekreterliği, Rusya tarafından özür diliyor. Vatikan, dünyadaki diğer ülke ve halklara olduğu gibi Rusya'nın da tüm halklarına, onların haysiyetine, inancına ve kültürüne saygı duyuyor, dedi. Vatikan'ın bu yaklaşımına saygı duyduklarını dile getiren Zaharova, bu olayın çözüldüğünü düşünüyoruz ve Vatikan ile yapıcı etkileşimi sürdürmeyi umuyoruz, ifadesini kullandı.